Şimdi değerli arkadaşlar, bu videoda size gerçek kişisel gelişimin ne olduğunu, neden işe yaradığını ve gerçek olmayan kişisel gelişim ne olduğunu ve neden işe yaramadığını, iki kişisel gelişimin arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Bir tanesi gerçek, bizim örf, adet, kültürümüze uyan, bir de gerçek olmayan dışarıdan gelen, batıdan veya Hindistan tarafından gelen spiritüel olan uçuk kaçık kişisel gelişim. Bunların arasındaki farkı anlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Hangi kişisel gelişim bize faydası var, hangisinin bize zararı var? Bunu anlatmak istiyorum. Yani ayırt etmek istiyorum. Bunların arasındaki farkı anlatıp sizi bir çeşit bir çalar saat gibi uyandırmak istiyorum. Yani bu videoyu sonuna kadar izlerseniz o zaman gerçekten hayatınıza gerçek kişisel gelişimi uygulayıp arzu ettiğiniz hedefe varabilirsiniz. Arzu ettiğiniz başarıya gerçekten ulaşabilirsiniz. Arzu ettiğiniz bolluğa ulaşabilir veya arzu ettiğiniz huzur, sağlık, bu duruma ulaşabilirsiniz. Ama gerçek kişisel gelişimi uygularsanız. Değerli arkadaşlar, bu videoyu neden yapıyorum? Artık dur deme zamanın geldiğini düşünüyorum. Çünkü mainstream'de, sosyal medyada, televizyonda dayatılan, bizim kültürümüze hiç uymayan, bizim değerlerimize hiç uymayan bir kişisel gelişim. Budizm'den gelen, Konfüçyüs'ten gelen, uçuk kaçık doğudan Çinlilerin, Hindistanlıların geliştirdiği veya kendi kültürlerine göre olan kişisel gelişimi biz Anadolu halkına, örf, adet, kültürü farklı olan insanlara dayatmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bize uymuyor. Yani şöyle düşünün, kan grubu uyuşmazlığı oluyor. Uymadığından dolayı genellikle o tür spiritüel, uçuk kaçık, evrensel güçlerle bağlantılı kişisel gelişim genellikle Anadolu insanına veya bizim milletimize, halkımıza uymadığından dolayı genellikle bizim insanımız hayal kırıklığına uğruyor. Kişisel gelişim cümlesini, kelimesini duyduğu an hayal kırıklığından dolayı uzak kalmaya çalışıyor. Yani duyduğu zaman diken diken oluyor tüyleri. Çünkü daha önceden o tür kişisel gelişimci ile karşılaşmış, uygulamış, kendi hayatına uymadığından dolayı başarısız olmuş, hedefine ulaşamamış. Dolayısıyla ha kişisel gelişim demek ki bu, öyle tanıyor çünkü kişisel gelişimi. O zaman ben uzak kalayım çünkü hayal kırıklığına uğrattı beni zaten. Başarısızlığa uğrattı. Arzu ettiğim hedefe ulaşamadım. Ondan dolayı aile huzursuzluğu başladı. Bana uymuyor dediğinden dolayı birçok kişi kişisel gelişim duyunca uzaklaşıyor. Şimdi bir kere açık ve net konuşmak istiyorum. Spiritüel, Uçuk kaçık, bize uymayan kişisel gelişimde genellikle evrenden bir şey isteniyor. Yani Hazreti Allah'ın yerine evreni koyuyorlar. Biz Anadolu insanın kültürü, değeri, inançları belli. Biz bize uymuyor değerli arkadaşlar. Uymayınca bir kere oradan bir kaybı var. İkincisi işte devamlı ben, ben merkezli, nefis tatminiyle alakalı, ego ile alakalı, egoyu güçlendiren bir kişisel gelişim. Yani bize uymayan kişisel gelişimden bahsediyorum. O da yine uyuşmuyor. Uymadığı için Anadolu insanı biliyorsunuz mütevazi insanlarız. Bizim e, kültürümüzde yardımlaşma var. Ondan sonra elindeki ekmeğin yarısını böler, karşıdaki kişiye verir. O egoyu, nefsi güçlendiren kişisel gelişim bize uymuyor. Buna benzer birçok madde sayabilirim. Şimdi gelelim gerçek kişisel gelişim nedir? Gerçek kişisel gelişim, yani bize uyan kişisel gelişimin birinci adımı insanın kendini bilmesi, kendini tanıması. Yani biz ne yapmalıyız? İlk önce kendimizi tanımamız lazım. İlim ilmi bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen o nice okumaktır diyen atalarımız var bizim. Bir kere kendimizi tanımamız lazım. İkincisi, yine bunun biraz daha açayım. Şimdi burada hadis-i şeriften örnek vermek istiyorum. Peygamberimizin bir hadis-i şerifinde kendini bil ki ömrün zayi olmasın. Bakın yine kişisel gelişimde kendini bilmek var. Kendini bilirsen ömrün zayi olmuyor. Hadis-i şerifin açıklaması bu. Yani ilk önce kendini bilmen lazım, tanıman lazım. Elimde neler var? Bu imkanlarımla, bu elimdeki yeteneklerle neler yapabilirim? Yani kendini bilmen lazım. Eğer kendini bilirsen, yeteneklerini öğrenirsen o zaman ömrünü zayi etmemiş oluyorsun. Önüne bakabiliyorsun, hedeflerine gidebiliyorsun, başarıya ulaşabiliyorsun, bolluğa, sağlığa ve aile huzuruna ulaşabiliyorsun. Demek ki birinci kural neymiş? Kendini bilmek, kendini tanımak. Oradan geçiyor. Gerçek kişisel gelişimde ki ikinci madde şu. İki günün bir olmasın. Çünkü iki günün bir oldu mu ziyandasın diye bir hadis-i şerif var yine değerli arkadaşlar. İki günün kesinlikle insanın bir olmaması gerekiyor. Devamlı sürekli kendini geliştirmesi gerekiyor. Yani devamlı bir şeyler yapması gerekiyor. Ne yapabilir? Kitap okuyabilir, spora gidip kaslarını geliştirebilir, yürüyüş yapabilir, kendini geliştirecek bir programa katılıp her gün o programda devam edebilir, emin adımlarla ilerleyebilir. Yani iki günü bir olmaması gerekiyor. Başka neler yapabilir? Her gün bir hedef koyup bir insana faydalı olabilir veya tatlı dil ile iyilikler yapabilir. Sadaka vermiş olur gülümsemeyle. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, gerçek kişisel gelişim bu. Televizyon yoluyla, YouTube yoluyla ve sosyal medya tarafından bize yüklenen kişisel gelişim genellikle bize uymayan kişisel gelişim, uymadığı için de örf, adetine, değerlerine bağlı olan insanlar da kişisel gelişim duyunca kaçıyorlar. Kişisel gelişim zaten bizim değerlerimizde, kültürümüzde var. Biz zaten kişisel gelişimi yapmak zorundayız. Çünkü öbür türlü Kaybeden kişi oluyoruz, ziyanda oluyoruz. Şunu da eklemek istiyorum değerli arkadaşlar. Kişisel gelişim. Bunu açtığımız zaman şahsiyet gelişim, şahsiyeti geliştirmek, karakteri güçlendirmek. Persönlichkeitsentwicklung. Şu sana verilen emanet, vücut, beyin, beden, bunu geliştirmek, karakterini geliştirmek, şahsiyetini geliştirmek. Bunu anlamalıyız. Yani egoyu geliştirmek değil asla. Nefsini geliştirmek değildir kişisel gelişim. Yani bize anlatıldığı gibi değildir. İçindeki potansiyeli keşfetmek, yeteneklerini keşfetmek, kendini tanıyarak. Ben nelere kadirim, neler yapabilirim, hangi güce sahibim, ne kadarını kullanıyorum. Tarif ettiğim gibi gerçek kişisel gelişimin amacı nedir, ne gibi faydaları var onu da anlatayım. Şöyle, kendini bilirsen, kendini tanırsan, içindeki potansiyeli, içindeki aslanı uyandırırsan, yıllardan beri tekeri patlak bir bisiklet sürüyorsun örneğin. Ama kendini tanıdığında normalde on senede varacağın yere belki de bir ayda, iki ayda varabilirsin. Niye? Çünkü yıllardan beri, on seneden beri tekeri patlak bir bisikletle yolculuk yapıyorsun. on sene sürüyor. üç yüz kilometre hızla giden bir arabaya binersen ne yaparsın? Bir ayda, iki ayda varırsın o hedefe. Biz yıllardan beri değerli arkadaşlar Avrupa'da yaşayan Müslümanlara duyguları, düşünceleri, davranışları nasıl değiştirebileceğini göstererek, onların içindeki potansiyellerini keşfederek, onların kabuklarını kırarak, ailesiyle veya sevdikleriyle birlikte daha huzurlu, mutlu, bolluk içerisinde nasıl yaşanacağını gösteriyoruz. Ve bu zamana kadar da birçok kişinin hayatını pozitif manada değiştirdik. Eğer sen de gerçek kişisel gelişim ile tanışmak istiyorsan, yani gerçek olan, hokus pokus olan değil de gerçek bize uyan kişisel gelişimle tanışmak istiyorsan, o zaman bizimle iletişime girebilirsin. Hemen videonun altındaki linke tıklayarak form doldurup gönder. Bize senin içinde nasıl bir yetenek var? Hedefin nedir? Bu yeteneklerine, hedefine nasıl gidebilirsin? Analiz ederek sana nasıl adım adım hedefine varabileceğini anlatabilirim. Hemen şimdi aşağıdaki linke tıkla, formu doldur ve gönder. Hoşça kal.